Kaydımızı başlattım. Onun için baştan alayım. Evet. Haletu kevkebil ardı fil vaktil hadir. Günümüzde yeryüzünün durumu. Fiktanü tenevvu'l hayeviyyi. Biyoçeşitliliğin kaybolması. Yu'addu sayılır. Fiktanü tenevvu'l hayeviyyi. Biyoçeşitliliğin kaybolması. Vahideten min ekseril ezematil alemiyeti el mulihati. Dünyanın en acili krizlerinin en çoğundan sayılır. En çoklarından biri olarak sayılır. Ve ma'a ennel inkirade, inkirat soyu tükenmek, ikterada ise <clears throat> kredi almak, borçlanmak anlamında. Ve ma'a ennel inkirade soyu tükenmek, yani bir hayvan türünün veyahut da bir bitki türünün, türünün soyunun tükenmesi ameliyetün tabiiyetün doğal bir iştir. İlla enne muaddalatihi ancak soyu tükenme, yani soy e, soyun tükenmesi daha kısa nasıl ifade edilebilir başka şekillerde? Yok, yani soyu tükenme diyelim. Soyunun tükenme oranları, yani soy tükenme oranları tebdü fi izdiyadin sürekli olarak artıştadır. Yefukul muaddelati tabiiyete kethiren. Doğal oranları çokça artan, çokça geçen bir artış içerisindedir. İnne gerçekten ma nisbetuhu yüzde on bir min mecmu'ut tuyuri. Yüz e, şeylerin, tuyur kuş demek. Kuş topluluklarından yüzde on bir oranındası, oranındaki oran ve yüzde yirmi beş min mecmu'u sediyyati e, memelilerin yüzde yirmi beşi ve yüzde yirmi otuz min mecmu'un nebatati bitkilerin ise yüzde otuzu müheddedetün tehdit altındadır. Bil inkiradi soyu tükenme tehdidiyle karşı karşıyadır. Lakat olmuştur. Fakadetil mehasilu ezziraiyetu ziraat ürünleri ekthera min nisfi enva'iha türlerinin yarısından daha fazlasını kaybetmiştir. Evet. Ve izâ mâ uhizet hâzihil erkâmu bu rakamlar el ihsaiyetu bu istatistiksel rakamlar alınıp ve tubbikat alet tenevvu'il hayeviyyi bikamilihi bütün biyoçeşitliliğe uygulandığı zaman, tabbaka ale uygulamak demek, uygulandığı zaman fe inneha gerçekte o setec'alül müstakbele yebdu keiben geleceği kasvetli görünür kılar. Ve de ortaya çıkmak, zahir olmak. Bede keiben yani can sıkıncı olarak ortaya çıktı. Kasvetli olarak ortaya çıktı. Ceale fiili iki mef'ul alır. Geleceği kasvetli görünür kılar şeklinde yapabiliriz. Veyahut da direkt geleceği kasvetli kılar manası da olur.
Ve hatta ta ki ve in bede'el kıyamu bi a'malin mes'uletin, sorumlu işler yapılmaya başlanırsa, yani sorumlu faaliyetler, fevran aciliyetli bir şekilde, acil bir şekilde sorumlu işler yapılırsa ve seyezallul alemu dünya mahkumen mahkum olacaktır. Bi mezidin minel inkiradi, daha fazla soyu tükenmeye mahkum olacaktır. Vel inhifadi fi adedil enva'i ve türlerin sayılarının azalmasına mahkum olacaktır. Ve aler ragmi min, bu kalıp kullanım, aler ragmi min, şuna rağmen ve aler ragmi min ihtifail adidi minel enva'i, pek çok türün gözden kaybolmasına rağmen, ihtifa gizlenmek, kaybolmak, kaybolmasına rağmen fe innehu yetimmul ane idhalu ba'dil enva'i dahileti, bazı yabani yani veyahut da yabancı türlerin e, idhali yani katılması tamamlanmıştır veyahut da katılmıştır. Bazı türler katılmıştır. Elleti ki bunlar bazı türler bede'nel ane fakat yalnızca şu an nudrikü idrak ediyoruz. Meda netaicihel müdemmirati idraken tammen, kendisinin yıkıcı sonuçlarını tam bir idrakla ancak bu vakitte idrak ediyoruz. İnnel inkirada gerçekte soyu tükenme ve fiqdanet tenevvu'il hayeviyyi ve biyoçeşitliliğin kaybolması lehuma o ikisi için, yani hüme nereye gidiyor buna ve de yani bir biyoçeşitliliğin e, kaybolmasına ve soy tükenmek, bu ikisi için tesirun müsirun ale esara ale olumsuz etki bırakmak arkadaşlar. Tesirun etkisi vardır. Müsirun ala kudratil enzimetil biiyeti biyo düzen. Bu da e, çevre düzeni demek arkadaşlar. Biyo neydi? Buna ne diyorduk? E, yani çevre düzeni kısaca. Çevre düzeninin e, fi tevcihil hidmatil fealeti etkili hizmetleri ilel cinsil beşeriye insan cinsine etkili hizmetleri yöneltmesindeki e, gücüne yani yöneltme potansiyeline olumsuz bir etkisi vardır. Evet. Tebluğu ulaşır. Nisbetu fikdanil gâbâti on beş milyon hektar seneviyen e, alel akalli. Orman kayıpları yani ormanların kayıp oranları yıllık en az on beş milyon hektara ulaşır. Ve fi hini şu anda enne ihtimamel alemi dünyanın dikkati fil akdil madi geçen on yüz on yılda, akt on yıl demek arkadaşlar. Asrun ise yüz yıl demek. Geçen on yılda dünyanın dikkati kâne murakkezen odaklanmıştı.
Alel gâbâtil istivaiyeti, tropikal ormanlara, ekvator bölgesindeki bulunan ormanlara odaklanmıştı. Ve bi hassatin, özellikle de fi menatiki havdi nehri Amazon ve Endonezya. Endonezya ve Amazon nehri havzasındaki bölgelere odaklanmıştı. Rakkeze ale odaklamak demek arkadaşlar. Bu da harfi cerli kullanım. Evet. Fe innet tahaddiye aslında gerçek sorun. Tahaddi problem demek. Fe innet tahaddiye gerçekte problem. Seyekûnü fil hamsi vel işrine seneten ele kadimeti, gelecek yirmi beş yılda ortaya çıkacak olacak. Evet. El miyahu, ma'un kelimesinin cemisi miyahun sular. Setekûnü olacak. Mevaridül miyahi su kaynakları. Bima fiha et-tenevvu'ul hayeviyyu fil miyahin nakiyyeti. Nakiyyetun arkadaşlar saf demek normalde ama tatlı su anlamında da kullanılıyor. Tatlı sulardaki biyoçeşitlilikle beraber su kaynakları tahte dağıtin mütezayidin, giderek artan baskı altında olacak. Bir sebebi şunun sebebiyle, bir sebebi tetavvuril binyeti tahtiyeti, altyapının gelişmesi ve tahavvulati türbeti, toprağın dönüşmesi, yani bu toprağın tuz oranları artıyor ya da kireç oranları artıyor bazı bölgelerdeki, buradaki dönüşümden kastı o. Toprak dönüşümleri ve altyapının gelişmesi ve televvusi ve kirlilik sebebi ile giderek artan baskı altında olacaktır. Su kaynakları ve su kaynaklarının içerisindeki biyoçeşitlilik, yani balıklar veyahut da kurbağalar, onların çeşitleri. Lakat olmuştur. Ahdese damarun, yıkım ortaya çıkmıştır. Yani yıkılmıştır. El eradiyi er-ratbeti. Ee, sulak arazilerde yıkım olmuştur. Ve izaletul ahraci min menatiki müstecmaatil miyahi, su havzaların havzası bölgelerindeki e, sık ormanlar izale edilmiştir, yani yok olmuştur. Tagayyuratin, bakın ahdese, ahdesenin e, ahdese bir şeyin bir şeyi ortaya çıkartması. Yani bu e, sulak arazilerin yok olması ve sık ormanların neredeki su havzaları bölgelerindeki sık organ, ormanların yok olması ve e, sulak arazilerin yok olması neyi ortaya çıkarttı? Tagayyuratin haddeten, kesin, keskin olan değişimleri, kesin değişimleri ortaya çıkartmıştır. Fi eşkali feydani feyedanil enhari, nehirlerin taşkınlarının, yani nehir taşkınlarının şekillerindeki keskin veyahut da kesin diyebiliriz. Kesin değişimleri ortaya çıkartmıştır. Normalde e, burada şunu kastediyor. Şurada orman var. E, şuradan nehir akıyor. Nehir buralara taşıyor. Ormanı yok ettiğimiz zaman nehir buralara taşıyor.
Bunu ifade ediyor burada. Evet. Eddet ile, bu feyadanın sıfatı olabilir. Eddet ile tezayyüdi adraril feyadanati, taşkınların zararının artmasına sebebiyet veren nehir taşkınlarının şekillerinin kesin bir şekilde değişmesine değişmesi ortaya çıkmıştır. Evet, ortaya çıkartmıştır hatta. Devam ediyoruz. Ve yutevakkav umulur en yezdâde artması el isti'malul vâsi'u lil miyahi fil alemi. Dünyadaki su kullanımlarının, yani suyun geniş çaplı kullanımının artması, bir şeklin haddin kesin bir şekilde artması bekleniyor. Bi hululi am iki bin, iki bin yılları dolayında, yani iki binler dolayında, iki bin yılı içerisinde de diyebiliriz. iki bin yılı içerisinde dünyadaki su kullanımının, yani geniş çaplı su kullanımının artması bekleniyor, umuluyor. Ve seyueddi zâlike, bu da şuna sebebiyet verecek. Edde ile ile kullanılıyor. Ve seyueddi zâlike ila naqsil miyahi, bu suların fi on sekiz devleten fil akalli, en az on sekiz devlette suların azalmasına sebebiyet verecektir. Ve seyezdâdu hâzen naksu, bu eksiklik de kethiran fil ukudil kadimeti, e, gelecek yıllarda, normalde ukdun neydi? on yıldı. Gelecek on yıllarda, yani gelecek yıllarda çokça artacak. Ve tezdadu artar eşşevahidu kanıtlar elleti tüşiru ila enne muaddelatil inqiradi tedriciye, tedrici soyu tükenme oranlarının fil enzimetil biiyeti, ekosistemlerdeki tedrici olarak soyunun tükenme oranlarının fil miyahi diyor ennakiyeti, tatlı sulardaki ekosistemlerin ekosistemlerin e, tedrici olarak soyunun tükenmesi oranlarının setekune eksera daha çok olacağına işaret eden kanıtlar artıyor. Evet. Setekune eksera bi kesirin minha, e, ondan daha çok olacak. Yani neyden? Su ekosistemlerindeki e, soyu tükenmeden daha çok olacak. Soyu tükenme fil enzimetil biiyetil berriyete vel bahriyeti, kara yahut da deniz ekosistemlerindeki e, soyu tükenmeden daha çok olacak. Evet, devam ediyoruz. Ve izâ mâ istemarratil itticâhâtu, yönelimler, vel mümârasâtul hâliyetu, şu an mevcut olan uygulamalar ve yönelimler devam ettiği zaman fe inne takdirat, gerçekte tahminler, tüşiru ile şuna işaret ediyor. Enne erba'ate milyarat insanin, dört milyar insan seyeteesserûne bi naksil miyahi bi hululi am iki bin elli, iki bin elli yılı içerisinde su eksikliğinden etkilenecekler.
Su eksikliğinden etkileneceklerine işaret ediyorlar. Evet. Ve süyüeddil isti'malul insaniyyül mütezayidu limevaridil miyahi. İnsanların su kaynaklarını giderek artan bir şekilde kullanmaları ile ziyadeti sıraati ala hisasiha, su paylarındaki, yani su hisselerindeki çatışmaların artmasına sebebiyet verecek. Ve devamını okuyalım. Ve istihdamatiha, ve su kullanımlarındaki çatışmaların artmasına sebebiyet verecek. Ve setetearradu hisasul miyahin nakiyeti, tatlı su payları veyahut da kaynak diyebiliriz buna. Tatlı su payları, kaynakları maruz kalacak. Et-daruriyeti, zaruri olan tatlı su kaynakları lil muhafazati alel bi'etil hayvaniyeti vel nebatiyeti, hayvan ve bitki e, ekosistemlerini korumak için gerekli zaruri olan tatlı su kaynakları, hisseleri, payları li tehdidi mütezayidin, giderek artan e, bir tehdide maruz kalacaklar. Şimdi burada li harfi ceri var. Bir de burada li harfi ceri var. E, taarrada fiili lam harfi ceriyle müteaddi oluyor. Burada taarrada fiiline dönen lam şu arkadaşlar. Buradaki lam. Bu lam ne? E, bu da muha, e, neyin sıfatı? Daruriyetüne müteallak. Daruriyun li şeklinde bir şey için zaruri olması. Ne diyordu burada? Hayvanların ve bitkilerin ekosistemlerini korumak için zaruri olan tatlı su hisseleri büyük, yani giderek artan tehditlere maruz kalacaktır. Evet, devam ediyoruz. Et-tagayyuru değişiklik, el-münahiyyu iklim değişikliği. Lem ya'ud te'thir tagayyurul münahiyyi, iklim değişikliğinin tesirleri fil kurratil ardiyeti, yeryüzünde iklim değişikliğinin etkileri alel enzimetil biiyeti <clears throat> ekosistemlere şey'en lil hayali, ekosistemler üzerindeki etkileri, şurada etkileri şey'en lil hayali, hayal ürünü olmadı. Lem yaud olmadı. Şey'en lil hayalil ilmiyil müstakbeli, geleceğe dair bilimsel bir hayal olmamıştır. Evet. Ve inneme huve o, yani bu e, tesirler tahaddin sorundur, problemdir. Yuvacihul alemel ane, dünyanın şu an kendisiyle yüz yüze geldiği, dünya ile yüz yüze gelen bir problemdir. Ve setertefi'u yükselecek. Menasibul bihari, denizlerin seviyeleri nisfe metrin yarım metre yükselecek. Bi hululi am iki bin on, iki bin on yılı içerisinde deniz seviyesi yarım metre yükselecektir. Evet.
Arkadaşlar anlaşılıyor mu? Biraz hızlı gidiyoruz galiba. Not almak isteyen veyahut da çal- soru sormak isteyen varsa sorabilir. Evet. Anlaşıldı. Herhangi anlaşılmayan bir yer var mı? Evet, tamam. Devam edelim. Devam ediyoruz. Ve setezdadu artacak muaddelatu oranları derecati e, el harareti sıcaklık dereceleri, yani bu sıcaklık direkt. Hararetin derecesi ne olur? Sıcaklık. Sıcaklık oranları es-seneviyeti yıllık sıcaklık ortalamaları ekthera min hamsi derecatin fi ba'dil menatikil istivaiyeti bazı ekvator bölgelerinde beş dereceden daha fazla artacak. Ve setahtefi gizli olacak. Ve setahtefi evet. El kimemu el e, ne yazmışız burada? Celidiyetu evet. Fil alemi fil menatikil istivaiyeti fi gudunin akalle min işrine seneten. İhtefe gizlenmek, kaybolmak. Ve setahtefi kaybolacak. El kimemul celidiyetu buzullu zirveler. Fil alemi dünyadaki buzullu zirveler. Dünyadaki dedi. Burada bir de fi getirdi. Dünyanın ekvator bölgesindeki buzul zirveleri, yani dağların zirvesindeki buzullar. Fi guduni akalle, fi guduni esnasında sırasında demek. Fi guduni akalle min işrine seneten yirmi beş seneden daha az bir müddet içerisinde ekvator bölgesindeki buzul zirveleri kaybolacaktır. İnne ba'dal müessirati bazı el mütevakkaati umulan bazı beklenen etkiler. Elleti ki bunlar da yani bu etkiler de setenticu an irtifai dereceti hararetil ardi yeryüzünün sıcaklığının yükselmesinden kaynaklanan netecan çıkmak, doğmak, kaynaklanmak. Bundan kaynaklanan bu umulan sebepler, etkiler, tesirler tetemesselu fi şunda kendisini gösterir. Temessele fi kendisini bir şeyde göstermek arkadaşlar. Tetemesselu fi tegayyuratin fi enmati tesakutil emtari. Yağmur, yağış tarzlarının tarzlarındaki değişimlerde kendisini gösterecektir. Ya baktığımız zaman biz bugün yani bu kitap e, iki binlerde falan yazılmış. Yani haber metinleri en azından o yıllara dair metinler bugünlerde yağmurların yağış türlerinin değiştiğini, yani normalde yağmur yağmayan her yere yağmur yağıyor. Arabistan'daki çöle yağmur yağıyor, orada bitki çıkıyor ama Türkiye'deki dağlara, bayırlara yağmıyor. Bunu görebiliyoruz. Evet.
Ve inhifadi, bu arkadaşlar buraya mutaallaktır. Şey matuftur, vav var başında. Ve inhifadin natici ziraiyyi, bu tarım ürünleri, tarım ürünlerinin azalmasında kendisini gösterecektir. Ve tahvili mecaril enhari, nehir yataklarının değişmesinde. Ve te'thiri fi enzimetir rayyi, sulama sistemlerinin deki etkilerde kendisini gösterecektir. Vel menatık sahiliyeti, ve sahil bölgelerinde kendisini gösterecektir. Ve suhulil feydaniyeti feydiyeti ve iştidadil a'asiri, kasırgaların şiddetlenmesi ve e, taşkın ovalarında, yani bu suların taştığı ovalarda kendisini gösterecektir. Ve yutevakka'u, umulur, beklenir. Hudusu olması, tagayyuratin vasi'atin fil enzimetil bi'iyyeti bikamiliha, tamamıyla ekosistemlerde, yani ekosistemlerin tamamında geniş çaplı değişimlerin ortaya çıkışı bekleniyor, umuluyor. Ve ihtifauha, ve ekosistemlerin gözden kaybolması bekleniyor. Ve hasaten, özellikle de fil cibalil elbiyeti fil menatikil kutbiyeti şemaliyeti, kuzey kutup bölgelerindeki Alp dağlarında e, bu değişiklikler bekleniyor. Vel menatikis sahiliyeti, sahil bölgelerinde, vel menatikil caffeti, kurak bölgelerde ve şibhil caffeti, ve yarı kurak bölgelerde bu değişimler bekleniyor. Evet. Ziraatu, tarım. <clears throat> Yezdadu, artıyor. Ad-dagtu alel aradi ziraiyeti, ziraat arazilerine olan baskı artıyor. Vel idraru bit-tenevvu'l hayeviyyi, ve hayvan çeşitliliği, yani biyoçeşitliliğe verilen zarar e, sürekli olarak artıyor. Neticeten, sonucunda, lil mümarasati ziraiyeti, tarım uygulamaları sonucunda, neticesinde biyoçeşitliliğe verilen zarar ve ziraat arazilerine olan baskılar artıyor. Ve fi hini, şu anda, ennel eradiye ziraiyete, ziraat arazileri, fi ba'd eczain minel alemi, dünyanın bazı yerlerindeki ziraat arazileri, setusbihu adimetel istimali neticete tasahhuri. E, tasahhur çölleşme demek arkadaşlar. Çölleşme sonucunda kullanılamayacak hale geliyor. Adim yoksun demek arkadaşlar. El istimalde kullanım. Kullanımı yoksun oluyor. Yani kullanılamaz hale geliyor. Ve taharrurul esvaki, e, ne demiştik? Çölleşme ve pazarların özgürleşmesi ve irtifai mensubil bihari, deniz seviyelerinin yükselmesi ve izdiyadis e, Tahadduri, şehirleşmenin artması sonucunda e, sonucunda e, kullanılamaz hale geliyor. Kim kullanılamaz hale geliyordu? Dünyanın bazı yerlerindeki tarım arazileri. Evet. Fe inne tahavvulatin kesireten, pek çok dönüşüm, değişim. Fil aradi ziraiyeti, ziraat arazilerindeki pek çok değişim. Min ecli istimaliha li ziraati, ziraat için kullanım, e, yani ziraat amacıyla kullanılmak için ziraat arazilerinin pek çoğundaki dönüşümler. Yani e, bu ne demek? E, normal araziyi alıp e, taşlık araziler mesela, örnek veriyorum. Taşlık araziyi alıp oradaki taşları e, toplayıp temizleyip oraya, orayı ziraat arazisine çevirmek. Yani bu ziraatte kullanılması için ziraat arazilerinin pek çoğunun dönüştürülmesi kad teşheduha eczaun uhra minel alemi, dünyanın e, diğer cüzleri, yani diğer parçaları değil de dünyanın diğer ülkeleri de ona şahit olur. Orada da yapılır. Normalde şurası tarım arazisi. Bunu herkes burayı normalde ekiyormuş, biçiyormuş. Ama burası e, yanlış kullanım veyahut da bu gübreler e, falan filan bunların sonucunda e, kullanılamaz hale geliyor. Daha sonrasında ormanları veyahut da başka yerleri kesiyorlar. Veyahut da kayalık alanları temizliyorlar. Orayı tarım arazisi yapmaya çalışıyorlar. Burada bunu anlatıyor arkadaşlar. İnne tezayüde a'dâdi sükkanil alemi, dünya sakinleri yani dünya nüfusunun e, artması. Seyahtacu ila mezidin minet taami, daha fazla daha fazla yiyeceğe ihtiyaç duyacak. Ala sebilil misal, örnek olarak setahtaju sinu, Çin, ila istiradi üç yüz milyon tonnin, üç yüz milyon ton minel hububi bakliyat, üç yüz milyon ton yani yaklaşık yıllık olarak e, yaklaşık takriben yaklaşık yaklaşık yıllık olarak üç yüz milyon ton hububat ithalatına ihtiyaç duyacak. Bi hululi am iki bin otuz, iki bin otuz yılı içerisinde yaklaşık olarak Çin yaklaşık olarak yıllık üç yüz milyon ton e, hububat ithalatına, istirat ithalat demek, ithalatına ihtiyaç duyacak. El alemi, dünya ise yunticu üretir iki yüz milyon tonnin fakat fil vaktil hadiri. Şu an dünya yalnızca iki yüz milyon ton üretiyor.